Herkese selam. Şu an dershanenin kütüphanesinden ayrı bir yerdeyim. Burayı yeni açmışlar gibi bir şey. Ama birazcık tuhaf işliyor. Böyle altı oda, üstte şöyle. Şu an tekim. Anahtar sistemiyle çalışıyor. Yani şöyle gidip müdürden anahtar alıyorsunuz. Adınızı yazdırıyorsunuz. Öyle giriyorsunuz. Bence çok uğraştırıcı. Şimdi ders çalışacağım. Burası çok havasız, o yüzden kapı açık. Bir de yandan galiba sesim duyuluyor. O yüzden çok sesli konuşamıyorum. İlk önce paragraf çözeceğim. Sonra yapmam gereken zaten çok fazla bir şey var. Mutlaka bir şey bulurum. Matematik çözerim büyük ihtimalle. Ama ilk önce şimdi paragrafımı çözeceğim. Kimse gelmeden umarım bitiririm. Şimdi koçluktan geldim. Yoruldum. Paragrafa başlamıştım ama sonra odaklanamadığım için bıraktım. Ama şimdi sınıfta tekim. O yüzden paragrafı halledeceğim. Şimdi ona başlayacağım hızlıca. Paragrafı çözeceğim. Ondan sonra da bireyden fonksiyon ödevim var. Fonksiyon çözeceğim hızlıca. Her şey neden hızlıca diyorum bilmiyorum. <laughs> Neyse. Bakın. Programım da böyle. Ben geldim tekrardan. Babam şimdi markete girdi. Çok acıktım. Dehşet acıktım. Bir de dün ben çok geç yattım. Saat 4'te falan. Bundan bir önceki izlediğiniz videoyu editledim, yükledim falan filan. Dün çok geç yattığım için çok yoruldum. Babamla bakışıyoruz. <laughs> Arkadaşlar eve geldim. Size bir şey göstermek istiyorum. Yani artık çok moda olan şu eyelinerlerden acaba bana yakışacak mı diye bir denemek istedim. Bilmiyorum yakıştı mı yakışmadı mı ona siz <laughs> karar verirsiniz. Ama sıkıntı şu. Şimdi ben bu Beaulis'in bunu kullanıyorum, adını <laughs> bilmiyorum. Ama bunun ucu böyle şey, kıl uç. Yani keçe ucu değil. Ve böyle şeyler oluyor. Bakın. Böyle kapağı düzgün girmeyince kenarları fışkırıyor. Ama öyle bir sıkıntı ki hani kapağı normal bir şekilde sokuyorum. Hani bunun <laughs> nasıl farklı bir şekilde koymuş olabilirim de kenarları fışkırmış olabilir. Kenarları açılması sürümümü aşırı zorlaştırıyor. Bir tık üzüldüm böyle olduğu için. Bugün öğlen oldu yani daha yeni. Neyse, asıl yorum beklediğim bu eyeliner şekli. Şuralar zaten birazcık bulaştı yani tek seferde çektim, hiç uğraşmadım. Direkt deneme amaçlı çektim. Ben birazdan yüzümü yıkayacağım. Selam tekrardan, saatler 10.45 oldu. Bayağı ilerledi. Şimdi kendime bir kahve yaptım. Bir de annem brownie yapmış. Ondan aldım. Koyamadım ama şöyle iki parçada brownie aldım yanıma. Şimdi tekrardan yatağıma kurulacağım. Burada şu sıralar izleyebileceğim Dizi ya da film arıyorum. Eğer tavsiyeniz varsa beğendiğiniz bir şeyler yorumlarda bekliyorum. Bence fikir alışverişi yapabiliriz. Hatta gelin ben size bu sıralar yani böyle bir iki ay içerisinde izlediğim dizileri, filmleri göstereyim. Ama bir tane yeni bir şey çıkmış. Lost in Space diye. Onu izleyebilirim mesela. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama top 10'a girmiş direkt. My Name diye bir dizi izledim ve çok beğendim. Bence güzeldi yani. Ben bayağı beğendim. Onun dışında Hırsızlar Ordusu muydu? Sanırım öyleydi. Hatta story atmıştım. Oradan bakayım. Evet, Hırsızlar Ordusu'ymuş. Onu izledim. Onu da çok beğendim. Bence o da bayağı güzeldi. Hatta ben onu Asude'den görmüştüm. Story'me de atmıştım. Hatta o da kalp atmış. Bayağı beğendim. Onu da izleyebilirsiniz. Onun dışında Low Heart diye bir şey izledim. Bunları story'imden bakıyorum. Story atmıştım. Onu da beğendim. O da bayağı sürükleyiciydi. Konusu falan güzeldi. You izledim. Yani You'yu aslında bence ben çok beğenmedim bana kalırsa. Yani çünkü bana çok önceki sezonların aynısıymışı anımsattı. O yüzden onda bir tık sıkıldım yani. Ama onun da sonu falan güzeldi. Sanırım izlediklerim bu kadar. Bir ara aşırı sardım Netflix'e ama uzun zamandır da girmiyorum. Şimdi yeni yeni şeyler çıkmış. Top 1'de böyle bir şey var. Nicholas'ı izlemek istiyorum. O zaman keyfime geri dönüyorum. Sizi de çok öpüyorum. Daha bir şey çeker miyim bilmiyorum. Her an uyuyakalabilirim çünkü. Ama çekersem yine görüşürüz. Selam. Eve geldim. Şimdi AirPods'ları şarja takacağım. Kabını çıkardım bu arada geçen videoda gösterdiğim. Kedi tırmıkladı elime. Kötü bir kaptı. <laughs> Olsun, yenisini alıncaya kadar. Ki gerçi artık yeni bir şey almak için zengin olmak <laughs> lazım. Pantolon istiyorum ben bayağıdır. Böyle ama tam siyah değil. Ne diye geçiyor bilmiyorum. Antrasit rengi mi? Öyle bir şey galiba. Bir jean istiyorum. Ama skinny jean bildiğiniz. Mom jean falan değil. Bugün gittim birazcık baktım ve fiyatlar o kadar çok artmış ki Zara'da bir pantolon 400 lira. Alıyoruz. Çeyrek altın alıyorduk eskiden bu fiyata. Ellerimi yıkıyorum. Pulbear'da ben bir tane pantolon beğendim ama internet sitesinde. Bugün gittim baktığımda hiç bulamadım o pantolonu. Ve 180 liraydı dün. Daha düne kadar <laughs> 180 liraydı. Bugün 250 lira olmuş. Gösterdiğim geçen videodaki şampuan var ya arkadaşlar, Revox'un iki tanesini 70 liraya aldığım dediğim.
105 lira olmuş. <laughs> Bu arada bugün Zara'ya gittiğimde parfümlere de hafif bir baktım. Çünkü Zara'nın parfümleri bayağı övülüyor. Ben de çok merak ediyordum. Ne alacağım bilmiyordum. Bugün birazcık denedim. Bu kolumda Femme var. Ama Femme bana çok hafif geldi. Ben o kadar hafif seviyor muyum? Emin değilim. Ben daha böyle kokmayı seviyorum sanırım. Bu kolumda Oriental var. Oriental'i ilk sıktığımda hiç beğenmedim. Çünkü kokusu tam oturmamıştı koluma. Şu an bayağı beğendim. Montumun koluna da Red Vanilya'yı sıktım. Onu da bayağı beğendim <laughs> ama Ruat bana nargile kokusu olduğunu söyledi. O yüzden ondan çok emin değilim. Hatta Oriental'i de öyle söyledi. O Femme'yi beğendi ama Femme bana çok hafif geldi. Hatta kokmuyor bile yani. Böyle bayağı koklamam gerekiyor. O yüzden sizin önerebileceğiniz parfümler varsa kullandığınız, beğendiğiniz, illa Zara olmak zorunda değil. Sadece kalıcı olursa çok iyi olur. Bir de kokuları böyle güzel olsun. Gidip deneyip almak istiyorum bir şeyler. Selam tekrardan. Ben bu vlog işine bayağı alıştım he. Kameraya alıp konuşmak aşırı hoşuma gitmeye başladı. Zaten yıllardan beri yapıyorum. Bu yeni bir şey değil ama böyle bir son bir haftadır bir artıştayım ya. Fark ediyorsunuz bence aktifliğimden. Hatta bu videoyu bugün editleyeceğim biraz sonra. Bayağı hoşuma gidiyor bu durum ya. Sanki aralog çekiyormuşum gibi. Şimdi mısır ve kestane yiyeceğim. Normalde kestane çok sevmem. Yani böyle mesela dışarıda alıp yemem. Video editini de bu arada bakın buradan yapıyorum. Şurada. Neyse o zaman ben bir görüntüleri falan aktarayım. Bakalım neler çekmişim, çok da hatırlamıyorum. Bir yandan da mısırım ve kestanemi de yiyeyim. Öyle. Bu dingil de burada iyice alıştı.
Anlamıyorum.
Yürüyüşe baksana.
Sopayla. Bir arkadaşım bana ne?
Tipe bak.
Evet, ben size
Tipe bak. Ne var?
EFT'yi gönderdim. Birazdan hesabınızda olur.
Göte bak göte.
Gözlere baksana nasıl.
Çok teşekkür ederim. Ama bakın bunu borç olarak kabul ediyorum.
Manyak ya. Manyak. Normalde regliyken muzun üzerine bal döküyorum. Öyle çok faydalı oluyor. Çok iyi geliyor. Ama şimdi canım istemiyor. <laughs> Bir de ağrılarım dindi ya, o yüzden çikolata koyacağım. Ve artık günün son adımı. Yarın giyeceklerimi seçmek. En zor adımı <laughs> desek daha doğru olur sanırım. Bayağıdır crop giymiyorum. Crop giymek istiyorum. Fakat bilin bakalım ki kim hasta. O yüzden çok riskli bir tercih olabilir. Olmaya da bilir. Dolabımdan bu crop'umu giymek istiyorum.
Böyle pembiş pembiş bir şey. Çok da güzel şeyi, dokusu falan. Bunun üzerine olmadı hırka da alırım. Bunun üzerine hırkam var mı ondan çok <laughs> emin değilim. O zaman kararlaştırdık ya. Crop'umu giyeceğim. Eşofmanımı giyeceğim. Bu kadar. Artık videoyu kapatayım çünkü çok yoruldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hala beni Instagram'dan takip etmiyorsanız yazıklar olsun. Püh! Daha 1K takipçim yok. <laughs> Gidin ve takip edin lütfen. Lütfen, o kadar storylerimi izliyorsunuz, görüyorum. Etmiyorsunuz takip, kızıyorum. <laughs> Ekrana adımı yazıyorum. Gidin beni takip edin. Buraya kadar izleyenler şu an doların ne kadar olduğunu yazsın. Tamam, evet. <laughs> Gayet mantıklı. O zaman hepinizi kocaman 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 öpüyorum. Kendinize çok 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 dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.